Büyük bir gururla ifade etmek isterim ki Türk diplomasisi son asırların en başarılı dönemini yaşamaktadır. Bölgemizden başlayarak tüm dünyada sulh-ü sükunun hakim kılınması için var gücümüzle çalışıyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti dünyanın krizlerle uğraştığı bu dönemde girişimci ve insani dış politikamız sayesinde yıllar boyunca konuşulacak başarılara ve diplomasimizi evrensel kılan araçlara kavuştu.
Dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünya mümkündür. Gerçeğinin altını her platformda en kuvvetli şekilde çizmeye devam edeceğiz.
Biz bu vatanın bağrından çıkan sahada ve masada güçlü, yerli ve milli dış politikayla akil, adil ve müşfik olduk.
Sayın Genel Sekreterle birlikte yürüttüğümüz yoğun çabalar neticesinde Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden dünyaya ulaşmasını temin ettik.
Dijital diplomasiyle küresel salgın çağında ivme kaybetmedik, aksine hızlandık. Antalya Diplomasi Forumu'yla düşünceleri uzaktan izleyen değil, zihinleri buluşturan, küresel ölçekte aktif bir katılımcı diplomasi modelini başarıyla oluşturduk. Dışişleri Bakanlığımız gövdesi geçmişten geleceğe uzanan, dalları dünyanın her köşesine uzanan ulu bir çınardır. Bu çınarı hep birlikte daha da büyütecek, geleceğe taşıyacağız. Türkiye Yüzyılı hedeflerine doğru hep birlikte yürümeye devam edeceğiz.